Sosyal Güvenlik Rehberi.
Merhaba sevgili dinleyenler, T R T Radyo bir'de Sosyal Güvenlik Rehberi ile sizlerleyiz ve bugün programda dört A ve dört B sigortaları açısından malulü konuşacağız ve konuğumuz Sosyal Güvenlik Kurumu Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Bağımsız Hizmet Akdiyle Çalışanlar Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı Bülent Demir olacak. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım.
Ee, öncelikle e, dört A ve dört B sigortaları açısından malulü konuşacağız dedik ama e, malulük nedir? E, bu sigortadan kimler faydalanabilir?
Tabii. E, malulük sigortası e, yaşlılık ve ölüm sigortası ile birlikte e, ülkemiz sosyal güvenlik sisteminde yer alan üç uzun vadeli sigorta kolundan bir tanesi. Kısa bir e, tanımını da yapacak olursak, e, ilk defa çalışmaya başlanılan tarihten sonra malul kalan ve bu nedenle çalışma gücünü kısmen veya tamamen yitiren sigortalıların gelir kayıplarını gidermek amacıyla kurulmuş bir sigorta kolu olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Bir e, aylık hakkı doğuyor değil mi malullükten kaynaklanan? E, peki bu koşulların sağlanması için e, ne gibi durumlar gerekmekte?
Evet, e, sizin de belirttiğiniz gibi aslında malulük sigortasından sağlanan tek bir yardım var. O da malulük aylığı bağlanması. E, bu aylığa hak kazanılabilmesi için de e, birkaç tane koşulumuz var.
Hı hı.
Birincisi tabii doğal olarak kişinin malul sayılması. E, malul sayılma tanımı beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi beşinci maddesinde yapılmış. E, şu şekilde tanımlıyor. Çalışma gücünün veya iş kazası veya meslek hastalığı sonucu meslekte kazanma gücünün en az yüzde altmışını kaybettiği Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Kurulu'nca tespit edilen sigortalı malul sayılıyor. Bu sağlık açısından şartımız.
Hı hı.
Bu tespitin yapılması ile ilgili belli bir prosedür var. Diğer koşullara geçmeden önce bu prosedürden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Ve bu noktada sigortalarımızı bir ikaz etmek istiyorum. Burada kişinin malullük durumunun tespiti için öncelikle kuruma başvuruda bulunması gerekiyor.
Kişinin malullük aylığı talebiyle veya malullük durumunun tespiti için sevk talebinde bulunması gerekiyor. Sigortalı doğrudan e, kendisi hastaneye giderek e, elde ettiği raporu kurumumuza ibraz ederse bunun herhangi bir geçerliliği olmuyor.
Hmm. Muhakkak kurumundan bir sevk ile birlikte alınması gerekiyor bu raporun o zaman.
Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, sevk talebi gerekiyor. Daha sonra kurum ilgiliyi, sigortalıyı yetkili bir sağlık sunucusuna sevk ediyor. E, ve bu hastane tarafından düzenlenen raporlar ve diğer kanıtlayıcı belgeler e, Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık, Sağlık Kurulu'na iletiliyor ve Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Kurulu tarafından da kişinin çalışma gücünü veya meslekte e, kazanma gücünü en az yüzde altmış oranında kaybedip etmediği hususunda karar veriliyor.
Hı hı. Diğer koşullarımız nelerdir?
Evet, diğer koşullarımız e, sigortalılık açısından diğer bir şartımız var.
Hı hı.
Kişinin e, talepte bulunduğu tarihte en az on yıldan beri sigortalı bulunması ve e, toplam olarak en az bin sekiz yüz gün prim ödemiş olması gerekiyor.
Hı hı. Peki e, Sayın Demir, e, şayet kişi bin sekiz yüz günlük bir prim ödenmediyse, bu kadar e, on yıllık bir sigortalılık süresi yoksa, e, o zaman nasıl bir prosedür oluyor?
Evet.
Nasıl bir hakkı doğabilir?
Bu bahsetmiş olduğum en az on yıldan beri sigortalı bulunup e, toplam olarak da en az bin sekiz yüz gün prim ödenmiş olması koşulu e, genel koşul. Fakat e, Kurum Sağlık Kurulu kişinin malul olup olmadığı kararıyla birlikte başka birinin sürekli bakımına muhtaç olduğuna da, başka birinin sürekli bakımına muhtaç derecede malul olduğuna karar verirse bu durumda on yıllık sigortalılık koşulu aranmıyor.
Hı hı.
Yalnızca bin sekiz yüz günlük süre aranıyor. Yani burada Kurum Sağlık Kurulu aslında iki noktada tespitte bulunuyor. Birincisi kişinin çalışma gücünü yüzde altmış oranında kaybedip kaybetmediği. Eğer kaybettiğine karar veriyorsa bir de ayrıca kişinin aynı zamanda başka birinin sürekli bakımına muhtaç olup olmadığına da karar veriyor.
Hı hı.
Ve kişinin başka birinin sürekli bakımına muhtaç olduğuna karar vermesi halinde on yıllık sigortalılık süresi koşulu aranmaksızın yalnızca bin sekiz yüz günü yerine getirip getirmediğine bakılıyor.
Hı hı.
Tabii bir de son,
Peki e, muhakkak bir iş kazası ya da bir meslek hastalığı sonucunda mı bu e, aylık hakkı kazanılıyor?
Hayır, yalnızca iş kazası veya meslek hastalığı olmayabilir. Farklı durumlar da söz konusu, söz konusu olabilir.
Hı hı.
Fakat burada e, şunu e, tekrar e, altını çizmek istiyorum. Malullük sigortasının tanımını yaparken şey dedim. İlk defa çalışmaya başlanılan tarihten sonra malul kalan dedim.
Evet.
Dolayısıyla burası önemli.
Hı hı.
Eğer kişi çalışmaya başladığı tarihten önce zaten malulse, yani kişinin malul olmasına yol açan hastalık veya özür zaten kişi çalışmaya başlamadan önce de mevcutsa, bu durumda kişiye malullük sigortası yardımı sağlayamıyoruz.
Hı hı.
Orada yaşlılık sigortası devreye giriyor. Yaşlılık sigortasından farklı koşul durumlara göre yaşlılık aylığı bağlanabiliyor. Fakat kişinin malullük sigortasından faydalanabilmesi için e, malullük durumunun ilk defa çalışmaya başlanılan tarihten sonra ortaya çıkmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Burası önemli bir konu.
Evet.
Bir de son bir artık koşulumuz var malullük aylığı bağlanabilmesi için. E, kişinin eğer dört A sigortalısıysa e, sigortalı olarak çalıştığı işten ayrılması veya dört B'li ise iş yerini kapatması veya devrettikten sonra kurumdan yazılı olarak talepte bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Bu da son koşulumuz. Burada e, dört B sigortaları için e, ayrı bir koşulumuz daha var. dört A'lar için geçerli değil bu.
Hı hı.
dört B sigortaları için e, kişinin talepte bulunduğu tarihte genel sigorta, e, genel sağlık sigortası dahil prime ilişkin borcunun olmaması gerekiyor. E, bunun da yalnızca dört B sigortaları için geçerli olmasının sebebi şu.
Hı hı.
dört B'liler e, kendi nam ve hesaplarına çalıştıkları için prim borçlarından sorumlu yine kendileri. Fakat dört A'lılar hizmet akdiyle bir işverene tabi çalıştıkları için bunların primlerinden işverenleri sorumlu.
Evet.
Yani buradaki dört A'lılar için bir prim borcu varsa bunu kurumla işveren kendi arasında çözüyor. Burada sigortalar açısından bir sorumluluk olmadığı için dört A sigortaları açısından prim borcu şartı aranmıyor. Fakat dört B sigortaları kendi nam ve hesaplarına çalıştıklarından, primlerini de kendileri ödediklerinden dört B sigortalıların prim borcu bulunmaması gerekiyor. Burada son olarak şeyi de ifade edeyim. Burada sigortalılıkla ilgili bahsettiğim on yıllık sigortalılık süresi ve bin sekiz yüz gün prim ödeme gün sayısı koşullarını sigortalılar borçlanma ile, yani askerlik borçlanması, doğum borçlanması veya e, kanunun kırk birinci maddesinde sayılan diğer süreleri borçlanarak tamamlayabiliyorlar.
Hı hı. Hı. Evet. Ee, peki birazcık da bu süreçten bahsedelim dilerseniz. Ee, bu sigortadan yararlanmak için neler yapılması gerekiyor?
Bir, e, malul aylığı bağlanabilmesi için öncelikle sigortalının maluliyet durumunun tespit edilmesi gerekiyor ve bu nedenle bir sevk işlemi gerçekleştiriliyor kurum tarafından. Başta söylediğim sigortalıların doğrudan hastanenin kendilerinin değil de kurum tarafından sevk edilmesi gerektiğini belirtmiştim.
Hı hı. Evet.
Burada sevk işlemleri için de bir takım prosedürler var. Onlardan bahsedeyim. Sevk işlemlerinin yapılmasında sigortalıların on yıllık sigortalılık süresinin bulunup bulunmadığına bakılmıyor.
Hı hı.
Yalnızca bin sekiz yüz gün prim gün sayısının bildirilmiş olması sevk işleminin yapan, yapılması için geçerli, yeterli sayılıyor.
Hı hı.
Bunun da sebebi şu, çünkü az önce bahsettik. Kişinin bu tespit sonucunda başka birinin sürekli bakımına muhtaç olma ihtimali mevcut. Bu durumda da kişi için on yıllık sigortalı süresi şartı aranmayacağından yalnızca sevk aşamasında bin sekiz yüz gün prim gün sayısının bildirilip bildirilmediğine bakıyoruz. Yine burada e, hak kazanma koşullarında şey demiştim, dört A'lı sigortalılar için işten ayrılma, dört B'liler için de iş yerini kapatma veya devretme koşulu aranıyor demiştim.
Evet.
Bu koşullar yalnızca tahsis aşamasında aranıyor. Aylık bağlama talebinde bulunulduğu tarih aşamada aranıyor.
Hı hı.
Fakat sevk aşamasında bu koşulları aramıyoruz. Çünkü kişi e, aylık bağlanabilmesi için işten ayrılması gerekiyor. Fakat e, bu tespitte belli bir süreç e, gerektirdiğinden kişi aylık talebinde bulunmadan önce e, malul sayılıp sayılmadığını öğrenmek isteyebilir. Yani boşu boşuna işten ayrılmayın.
Hı hı.
Önce bir malullük durumumu öğreneyim. Eğer malulsem aylık talebinde bulunayım düşüncesinde olabilir doğal olarak, haklı olarak.
Hı hı.
Bu nedenle işten ayrılma, iş yerini kapatma veya devretme koşullarını e, tahsis talep aşamasında arıyoruz. Sevk aşamasında bu koşullar aranmıyor. E, bu sevk işlemleriyle ilgili beş Aralık iki bin on yedi tarihinde Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğinde gerçekleştirilen e, önemli bir yenilik var. Son olarak sevk işlemleriyle ilgili ona değinmek istiyorum.
Tabii.
dört A ve dört B kapsamındaki sigortalıların primi ödenmiş bin sekiz yüz günleri var ise prim borçları olup olmadığına bakılmaksızın sevk işlemleri gerçekleştiriliyor ve sevk masrafları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor.
Hı hı.
Yönetmelik değişikliğinden önce e, şu şekildeydi durum. E, bir örnek vererek somutlaştırayım.
Evet. Tabii.
Diyelim bir dört B sigortalısı düşünelim. iki bin gün prim ödeme gün sayısı var. Primlerini düzenli olarak ödüyor. Yalnızca son ayı ödememiş. Son otuz günlük süreyi ödememiş. bin dokuz yüz yetmiş günlük prim borcunu ödemiş. Son ayı ödememiş. otuz günlük prim borcu var.
Hı hı.
Yani yönetmelik değişikliğinden önceki düzenlemede bu kişinin otuz günlük prim borcu bulunduğundan kişinin sevk, e, sevk işlemleri gerçekleştiriliyordu. Fakat sevk masrafları prim borcu olduğu için sigortalıya yükleniyordu.
Yönetmelik değişikliğinden sonra ise e, şu ayrıma gidiliyor. Kişinin e, primi ödenmiş, e, prim borcu ödenmiş toplam gün sayısına bakılıyor. Eğer prim ödenmiş gün sayısı bin sekiz yüz günden fazlaysa prim borcu bulunsa bile diğer süreler için sevk işlemleri yapılıyor ve aynı zamanda bu sevk işlemlerinin masrafları kurum tarafından karşılanıyor.
Evet. Peki e, aylık kısmına gelelim dilerseniz. E, malullük aylığı başvurusu nereye yapılır, nasıl yapılır e, ve sonrasında da aylık e, alma süreci nasıl işler?
Evet. E, malullük aylığı ve diğer aylık gelir türleri için e, kurum tarafından kullanılan tahsis talep ve beyan taahhüt belgemiz var. Sigortalılarımız bu belgeye e, S G K nokta gov nokta tr kurum web sitesi üzerinden ulaşabilirler. Bu e, beyan ve taahhüt belgesinin doldurularak e, sigortalının dosyasının bulunduğu il veya ilçedeki sosyal güvenlik birimine, e, il müdürlüğü olabilir, merkez müdürlüğü olabilir, müracaat edilmesi gerekiyor. E, sigortalılarımız müracaatlarını e, adi posta yoluyla, kargo yoluyla ve diğer posta yoluyla da kurumumuza iletebilir, iletebilirler. Fakat bu noktada yine e, bir konuda e, ikaz etmek istiyorum sigortalarımızı. Burada e, sigortalılarımız e, tahsis talep belgelerini kurumumuza adi posta yoluyla veya P T T kargo dışında diğer kargo firmalarından biriyle ulaştırırlarsa e, bu durumda bu talep e, beyan taahhüt belgesinin kurumumuza ulaştığı tarih talep tarihi olarak kabul ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, postada veya kargoda bir gecikme olması halinde e, sigortalarımız mağduriyet yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Fakat e, taahhütlü, iadeli taahhütlü veya acele posta servisiyle gönderimde bulunurlarsa e, sigortalarımızın işlem yaptığı tarih e, talep tarihleri olarak kabul ediliyor.
Evet, bu çok önemli bir e, husus aslına bakarsanız.
Dolayısıyla evet, evet. Evet, gerçekten öyle. Önemli bir nokta. Bu noktada e, daha önce mağduriyet yaşayan sigortalarımız da e, oldu maalesef.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer e, elden e, teslim etme imkanları yoksa sigortalarımızın posta yoluyla talepte bulunacaklarsa adi posta ve kargo yolu e, dışında iadeli taahhütlü, taahhütlü veya acele posta servisini kullanmalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
E, ayrıca E-Devlet platformu üzerinden de Türkiye nokta gov nokta tr adresi üzerinden de başvuru imkanları var sigortalarımızın.
Hı hı. Evet, çok güzel. Ee, kısa bir e, ara vereceğiz. Bir jingle'ımız var. Sonrasında devam edeceğiz sorularımızla.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Kısa çalışma. En fazla üç ay süreyle iş yerinde uygulanan çalışma süresinin geçici olarak en az üçte bir oranında azaltılması veya en az dört hafta süreyle iş yerindeki faaliyetin tamamen veya kısmen durdurulmasıdır. Evet, Bülent Demir konuğumuzdu. Sosyal Güvenlik Kurumu Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Bağımsız Hizmet Akdi ile Çalışanlar Daire Başkanlığı'ndan Sosyal Güvenlik Uzmanı ve dört A ve dört B sigortaları açısından malullüğü konuşuyoruz bugün. E, aylık kısmına geldik. Aylık e, bu başvurudan sonra ne kadar bir süre içerisinde başlıyor e, ya da e, az önce bahsettiğiniz gibi e, kuruma ulaştığı tarihte bu aylık e, hak kazanılmış da sayılıyor mu acaba?
Burada iki farklı durum söz konusu. Kişinin yani sigortalının malullük durumun, durumunun tespitine esas e, sağlık kurulu rapor tarihiyle tahsis talep tarihinin öncelik veya sonralık durumuna göre iki farklı durum söz konusu. E, az önce belirttiğimiz gibi e, kişi malullük aylığı talebinde bulunmadan önce e, malullük durumunun tespiti için sevk talebinde bulunabilir. E, bu durumda şöyle gelişiyor. E, sigortalı sevk talebinde bulunuyor. Sevk talebinde bulunduktan sonra e, prosedür işletilerek e, kişinin maluliyet durumu tespit ediliyor. Eğer kişi malul sayılırsa daha sonra gelip e, tahsis talebinde bulunuyor. Dolayısıyla bu durumda kişinin malul sayılmasına esas tutulan rapor tarihi yazılı istek tarihinden önce olduğunda yazılı istek tarihini takip eden ay başından başlıyor malullük aylığı.
Hı hı.
E, diğer ihtimalde kişinin e, doğrudan malullük aylığı talebinde bulunması. Burada kişi e, öncelikle sevk talebinde bulunmuyor. Gelip doğrudan malullük aylığı talebinde bulunuyor. Talepte bulunduktan sonra yine aynı prosedür işletiliyor ve e, kişinin malullük durumunu tespit edilen sağlık kurulu rapor tarihi oluşturuluyor. Bu durumda da e, kişinin malul sayılmasına esas tutulan rapor tarihi yazılı istek tarihinden sonra olunca da rapor tarihini takip eden ay başından itibaren malullük aylığı e, başlatılıyor.
Hı hı.
Yine burada e, beş Aralık iki bin on yedi tarihli yönetmelik değişikliğiyle e, gelen önemli bir husus var. Kısaca ondan bahsetmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ee, şöyle, yönetmelik değişikliğiyle birlikte e, talep tarihinde eğer prim borcu varsa, dört B hizmetlerine ilişkin prim borcu varsa, prim borcunun ödendiği tarih talep tarihi sayılıyor. E, yönetmelik değişikliğinden önce prim borcu varsa kişinin talebi reddediliyordu. Prim borcunu ödedikten sonra tekrar ikinci bir defa talepte bulunması isteniyordu. Fakat yönetmelik değişikliğinden sonra prim borcu varsa talep reddedilmiyor, bekletiliyor. E, prim borcunun ödendiği tarih talep tarihi olarak kabul ediliyor ve red işlemi yapılmadan kişinin talebi geçerli sayılarak e, malullük aylığı bağlanıyor.
Evet. Peki bir kez bu hakkı kazanan bir kişi ömür boyu devam eder mi? Yoksa belirli zaman aralıklarıyla çeşitli yenileme ya da yeniden başvuru gibi süreçler takip eder mi bu durumu?
Evet, e, burada kontrol, bu konuyla ilgili e, kurum uygulamasında kontrol muayene işlemlerimiz söz konusu. Aslında malullük bir e, sağlık bozukluğu hali. E, dolayısıyla e, sağlık bozukluğu hali olduğu için bu bozukluğun artması veya e, azalması ihtimalleri her zaman mevcut. Aslında kontrol muayene işlemlerinin e, temel sebebi de bu durum. Yani kişinin malullük e, durumunun artma ve azalma ihtimali.
Hı hı.
E, burada kontrol muayeneleri birkaç farklı sebeple gerçekleştirilebiliyor. E, bunların birincisi kurum sağlık kurulunca ihtiyaç duyulması hali. Burada şöyle bir durum söz konusu. Kurum sağlık kurulu kişinin malulüğüne karar verirken şuna da karar verebilir. Evet, bu kişi malul. Fakat bu kişinin malullük durumunun artması veya azalması ihtimali var. Dolayısıyla ben bu kişiyi, bu sigortalıyı iki yıl sonra tekrar kontrol etmek istiyorum diyebilir.
Hı hı. Hı. Kuruldan çıkan bir karar sonucunda aslında belirleniyor yani.
Evet. Evet. Bunun dışında kurum sağlık kurullarınca verilen kararlara sigortalılar itiraz edebilir. E, Kurum sağlık kurulu kişiyi malul kabul etmez. Sigortalı da bu karara itirazda bulunur. Bu durumda yine kontrol muayenesi gerçekleştirilebilir.
Hı hı.
Bunun dışında üçüncü kişiler tarafından e, kuruma yapılan ihbar şikayetler veya e, bu ihbar şikayetler e, e, dikkate alındığın, alınarak gerçekleştirilen denetim ve soruşturmalarda ihtiyaç duyulması halinde yine kontrol muayene işlemleri gerçekleştirilebiliyor.
Evet, son olarak da e, dilerseniz e, malullük aylığı hangi durumlarda kesilir onu konuşalım ve sizin de eklemek istediğiniz başka bir husus varsa onu da alalım.
E, malulük aylığı iki durumda kesiliyor. Birincisi yine az önce bahsettiğimiz gibi e, kontrol muayenesi işlemleri gerçekleştiriliyor. Bundan bahsettik. Bir kurum sağlık kurulu kişinin malul olduğuna karar verdi. Fakat iki sene sonra kişinin durumunu tekrar tetkik etmek istedi. Ve bu iki sene sonraki e, kontrol muayenesinde de kişinin e, çalışma gücü kaybının yüzde altmış oranının altına indiğini tespit etti. Bu durumda e, malulük durumu, yani malulük aylığına hak kazanılması için gereken temel koşul olan malul sayılma durumu ortadan kalktığından malulük aylığı e, ilgili kontrol muayene rapor tarihini takip eden ödeme döneminden itibaren kesiliyor. E, bunun dışında da e, malulük aylığı bağlanan sigortalı ülkemiz mevzuatına ya da yabancı bir ülke mevzuatına göre yeniden çalışmaya başlarsa çalışmayı takip eden ödeme döneminden itibaren malulük aylığını durduruyoruz. Ee, Çalışma nedeniyle aylığı kesilen sigortalılar işten ayrılarak yeniden malulük aylığı talebinde bulunurlarsa tekrar bir kontrol muayenesi gerçekleştiriyoruz. Ve kişinin malulük durumunun devam ettiğine karar verilirse yine bu raporu takip eden ay başından itibaren tekrar malulük aylıklarını başlatıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sosyal güvenlik uzmanı Bülent Demir bugün bizlerle birlikteydi. dört A ve dört B sigortaları açısından malulüğü konuştuk. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Demir?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Sosyal Güvenlik Rehberinden bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.